Merhabalar, hoş geldiniz. Aklımdaki kişi falına. Eril dişil açılımı diyebilirsiniz. Aklımdaki kişi açılımı diyebilirsiniz. Artık bir aşk açılımı. Şimdi sevgili dostlar, aslında tarot destesi ben almıştım. Onları bekliyordum şey için, bu aklımdaki kişi için. Ama istek aldı. Birkaç yorum gördüm orada. Tabii ki isteğinizi kırmayalım. Bakalım geldikten sonra ayrıyeten daha detaylı, daha değişik bir açıdan yorumlayabiliriz. Şimdi aklınızdaki kişi için başlatalım. Niyetlerinizi tutun. Bir bakıyorum. Şimdi öncelikle bu ilişki için, ilişkiniz için başınızda bir kısmet var. Şöyle bir şey, yani bu ilişki için halen kazanımlar olabilir. Halen birçok şey kazanabilirsin gibi hissettim. Kısmetleniyor ilişkinizde bir yani güzel bir dönem geliyor diye hissettim. Açıkçası birazcık buradan eğer istediğiniz aksiyonları alamıyorsanız işte o iletişimi kuramama, o bağı kuramama, derinleşememe vesaire her şey olur. Sanki onunla alakalı bir kısmet gibi. Hiç şeyin yoksa, yani bir ilişki, herhangi düşündüğün biri ama yine de kısmet arayışı içerisindeysen böyle kısmetinle tanışacak da olabilirsin. Ben şimdi dışarıdan başladım. Dışarıdaki görüntüler açıkçası dikkatimi çeken görüntüler. Şimdi olayı istediği yere çeken bir karşı taraf varmış gibi. Yani birazcık nereye sürüklerse o tarafa çekiliyor olabilirsiniz. Çünkü bir bisikleti var. Üstünde de bir şeytan var. Yani şeytan enerjisi birazcık hem tensel enerjilerin çok fazla olduğunu gösterir. Birazcık size yürüyecek bir karşı tarafın olduğunu gösteriyor. Belki birazcık da bisikletin üstünde bu şekilde gitmesi, tamamıyla şuradan bahsediyorum ben. Birazcık belki stratejik yolların denenmesi, yapılması vesaire böyle şeyler de olabilir ama yine de ben şöyle baktığım zaman şey açısından, tensel açıdan libidolar yükselmiş olabilir. Şimdi şuradan mesajlar geliyor. Ben bir uçuş modunu alayım. Dikkatim dağılıyor. Şimdi şurada da siz varsınız. Bir kalkan var elinizde. Kendinizi bir böyle kabuğunuza çekmiş olabilirsiniz. Bir böyle korumaya almış, savunmada olabilirsiniz. Ama hafiften yüzünü göstermiş gibisin kalkanın arkasından ama göğüs kısmını halen tutuyorsun bunu. Demek ki bu ilişkiden zararlı çıktığını ya da çıkabileceğini ya da herhangi bir şeyden dolayı temkinli davrandığını gösteriyor ama yüzünü bir göstermişsin. Burada böyle bir insan var.
Böyle de bir genel enerji olarak da o şeytan enerjisini alabiliriz. Daha çok burada şeytan enerjisi benim dikkatimi de çekti. O kalkan enerjisi de yavaş yavaş savunmadan çıkıyorsunuz. Artık nasıl geldiyse o şekilde olaya yürüyeceksin gibi. Ama hani yine şeytan enerjisinde sağlıksız ilerleme vardır. Stratejiyi falan geçtim. Sağlıksız ilerleme vardır. Birazcık belki şehvet ateşiyle şefkati kaybetme de olabilir. İşte bu tarz bir ilişki formuna dönüşmesini istemiyor da olabilirsin. Kalkan bu yüzden de olabilir. Hadi bakalım. Neyse haller o çıksın fallar diyelim mi? Şöyle bir gösterelim. Siz bu insanla bir kere böyle açılıp saçılmak, böyle değişik bir durumda olmak, köklenmek, bir şeyi derinleştirmek istiyorsunuz. Şu ağaçlara bakar mısınız? Yani birden fazla ağaç dikilmiş. Birçok kere bu ilişkiye şans verilmiş de olabilir. Birçok kere bu insanla yani bitti başladı, bitti başladı şeklinde bir şeyler de olmuş olabilir. Yani kadersel bir örüntüde her zaman karşınıza bu insan geliyor olabilir. Yani kadersel bir bağlantıdan dolayı ya da eş ruh, bakın o eş ruh bağlantısı da olabilir. Eş ruh bağlantısından dolayı denk düşüyor da olabilirsiniz her zaman bu insanla. Bir yerlerde bir şekilde hayatının merkezinde oluyor gibi ya da hep hayatınızın merkezinde de bir var bir yok enerjisi de olabilir. Yani sen bu merkeze almışsın. Şimdi gel gelelim, ben kalbinizde ne görüyorum? Şuraya bakar mısınız? İki kişi var. Biraz zıtlaşmış, arayı da biri ayırıyor gibi. Eşler arasında olabilir. Bir takım sıkıntılar, kavgalar, münakaşalar, yüksek perdeden konuşma vesaire ya da partnerindir, zıtlaşmışsındır. Ya da sana ters gelen, sana uymayan bir şeyler yapıyor burada. Yani sen de biraz ya hep ya hiç enerjisi de çalışıyor olabilir. Yani hani sahici sahici gelmesini istiyor olabilirsin. Böyle bir şey. Bir zıtlaşma ya da senin kalbine ters düşen şeyler de var. Biraz kendinle alakalı. Bunu da söyleyelim. Böyle bir şey. Reddettiğiniz şeyler olabilir. Yani şunu şunu şöyle hissetmiyorum, şöyle ya da böyle ama biraz oranın altındakini görmeniz gerekecek. Kalbinizin birazcık daha hani derinlere indiğiniz zaman bu insanla alakalı daha değişik duygular çıkacak gibi. Ama işte burada zıtlaşma enerjisi bastırdığınızdan dolayı diyeyim. Yani belki kendi kendine birazcık, kendi kendine biraz yalan söylemek gibi.
Birazcık istemiyorum, birazcık hayır havalarında da olabilirsiniz ama hiç öyle değil gibi. Gösterilen, gördüğünüz ya da gösterdiğiniz farklı ama içte yatan daha farklı. Anlatabildik mi? Evet, şimdi şöyle yine bir bakayım, göz atayım. Şurada bir hareketlilik var. Bir denizaltı gibi de çıktı. Böyle bir hareketlilik, bir canlanma, ilişkinizin canlılık evreleri geliyor gibi. Böyle canlı bir süreç. Aslında şöyle surat ifadesi olarak bakacak olursak genel gidişattan memnun olmayabilirsin. Aklında hani hep bir hareketlenme isteği var. Hep bir hani böyle yürümek vardır ya, böyle bir yürümek istiyorsun böyle bir olaya ama seni yerinde saydıran şeyler var. Sonradan harekete geçecek olabilirsin. Modun düşükse o modunu tazeleyecek olabilirsin. Yani etkileşim süreçleri de diyebiliriz biz buna. Daha çok bunları gördüm ama bir zıtlaşma kalbinde var. Gerek kendinle olsun, gerek karşı taraflı olsun. Hep de bir taç çıkmış. Şimdi bu taç aslında dünya evine girmeyi de gösterir. İlişkinizdeki süreçler için hani böyle bir evrilme süreci, bir sadakatle bazı sözlerin üzerinde durma süreci de olabilir. Bir taçlanacak gibi ilişkiniz. Peki şuraya bakalım. Şöyle bir kalp görebildiniz mi oradaki şeyi? Yansımayı bilmiyorum ama resmen içi oyuldu ve bir kalp çıktı. İki kişi de birbirine koşuyor olarak çıktı. Çok ilginç. Çok da güzel çıktı. Ve bir sonsuzluk sembolü var. Yani siz bu ilişkiyi birazcık yani şey olarak görmüyorsunuz. Çok yüzeysel ya da bugün olsun yarın olmasın gibisinden bir şey olarak görmüyorsunuz açıkçası. Uzun vadeli ya da işte seninle bir ömür boyunca hani yoldaşlık edecek bir insan arıyor gibisin. Aynı yolda yürüyecek bir insan arıyor gibisin. Kalıcı durumlar peşindesin açıkçası. Biraz daha oturaklı enerjiler istiyor olabilirsin. Böyle bir şey ama nasıl bir şey de çıktı altta biliyor musunuz? Sanki böyle bir bohçasını alan bir insan şöyle bir eril tarafa yanaşıyor gibi. Çok da ilginç çıktı. Ya dünya evine girecek de olabilirsiniz. Böyle bir niyetiniz varsa belki bu kişi dünya kısmetinde olabilir. Ya da artık aklını, fikrini, kalbini, her şeyini toplayıp şöyle bir size yönelecek bir insan da olabilir. Ama burada duanı falan takmış bir insan var. Böyle bir şey. Yani iki enerji de bana kalırsa burada hazır olarak çıktı. Peki şimdi gel gelelim.
Aklındaki kişinin şu anki enerjisine bir bakalım. Tabii ki sizi de yorumluyoruz. Tek taraflı yorumlamıyorum. Çıkan görüntüye göre daha çok. Mesela burada iki kişinin ortak enerjisi var. Evet, bir bakalım. Peki şu ikisini alalım. Kayıp geldi böyle. Evet, devam edelim. Şimdi şu destemizden de alalım. Şimdi ilişkinizin üzerinden kalkması gereken bir şey var. Toksik taraf var. İlişkinizde bir toksik taraf var. İyileşmesi gereken bir şey var. Bakın burada belki tamir edilmesi gereken bir şey var. Bir süpürge ve bir kırbaç etkisi var. Zorlayan, yıpratan durumlar söz konusu olabilir. İşte çok beklemek, çok birazcık hani zaman uzun gelmiş de olabilir. Bilemiyorum, bir şeyin sizi zorlayıcı etkisi var ilişkide, anlatabildim mi? Çünkü harekete geçmek istiyorsun. Dedik ya, bir yürümek, bir koşmak istiyorsun hatta. Ama burada bir takım şeyler önceden belki siz, belki karşı taraf size vermiş olabilir. Tam orayı kestiremeyeceğim ama çünkü karşılıklı bir durum var. Hani önceden yapılan bir takım yatırımlar var bu ilişkiye. Bir takım şanslar var bakın. İkisi de şans kartı, yonca yaprağı olarak geldi. Ama bu Yatırımlar harekete geçmeyerek, yani bu durumlar için boşa çıkmış gibi. Ve bu yüzden dolayı yani o beklenilen hamleyi siz karşı taraftan görememiş olabilirsiniz. Bir takım şeyler yaptıktan sonra o kişiye şans, ilişkiye şans verdiniz. Belki bir takım hareketlilikler istediniz, titreşimler verdiniz. Buna rağmen karşı taraftan bir atak, bir adım, herhangi bir şekilde bir şey görmediğiniz için bazı şeyler durmuş gibi. Gelişmeler birazcık gelişmelere ara verilmiş gibi diyelim. Böyle bir şey var. Ama bakın düşünce dünyasında böyle bir sıkışıp kalmak, bir hapsolmak, bir şeyin sizi böyle tutsak hale getirmesi, yani düşündükçe birazcık sıkışıp kalıyor gibisiniz. Bir bağlılık var, bir kısıtlanma var. Görebiliyor musunuz? Yani işte o karşı taraftan o hamleyi göremediğin için, o sözü duyamadığın için ya da herhangi bir şekilde o etkileşimi yakalayamadığın için harekete geçemiyor olabilirsin. Ya da herhangi bir şekilde yerinde sayıyor olabilirsiniz. Böyle bir şey var. Burada ama şöyle genel çerçeveden baktığımız zaman süpürge etkisi de var ya, üstündeki o tozlar, kirler, paslar ilişkinin siliniyor, süpürülüyor. Sonrasında daha değişik, bakın ölüm kartında bir bitiş var ama daha değişik şekilde bir yenilenme var. Değnek ası tekrardan başlangıcı gösteriyor. Değişik bir sayfa açılacak olabilir bu insanla önünüzde. Bunu da söyleyelim. Bakın mahkeme kartı her ne kadar mahkeme olarak görünse de tabii muhakeme etmekten de geçer. Birazcık kendinizi sorguladığınız, ilişkiyi sorguladığınız vakitler. Yani ben nerede hata yaptım, nerede yanlış yaptım ya da ne yapmalıydım ya da ne yapmamalıydım şeklinde sorguladığınız vakitler. Aynı zamanda böyle ruh, kalp, beden bir dirilmek istiyor. Gerçek aşkla, gerçek duygularla, bir şeyin gerçekliğiyle, bir titreşimle. Arada böyle bir magnetik çekim var. Ama bu iletişimi de içerir. Bu bir paydayı yakalamayı da içerir. Böyle karşılıklı paslaşmalar başlayacak olabilir. Bakın bir haber aslında içerir bu kart. Ve duyguların gerçekliği vardır burada. Aşka gelmek vardır. Çünkü bakış açısı değişmiş bu kişinin. Ve anlamlı tesadüfler görebilirsiniz. Eş zamanlılık da olabilir. Aynı şarkıyı dinlemek gibi, aynı yere gitmek gibi, aynı yerde bulunmak gibi, aynı dostlar belki. Ortak bir arkadaş çevreniz varsa ondan haber almak ya da sizden onun haber alması ya da herhangi bir şekilde tesadüfi bir karşılaşma da olabilir bir yerlerde. Göz göze gelmek gibi.
Bilemiyorum, ya da andıran şeyler olur ya. Yani başka birini görürsün ama o sanırsın. Öyle bir şey de olabilir. Andıran şeyler, onu hatırlatan şeyler ya da işte o kişiye sizi hatırlatan şeyler. Böyle bir takım şeyler var. Mesajlar da gidecek olabilir. Böyle beyninde, kalbinde bazı sinyaller başlayacak olabilir artık. Böyle bir şey var. Sonrasında çünkü zaten derinden hissetmek var. Bakar mısınız? Bu insan bir şöyle tabutun üzerinde, tabut gibi, lahit gibi bir şeyin üzerinde yatan bir insan var. Birazcık askıya almış. Belki birazcık düşünme evresinde. Onu böyle çepeçevre sarmalayan, orada baskılayan, durduran bir şey var. Ama şu an hissediyor mu? Derinden bir şeyler hissediyor mu? Evet. Gözler kapandığı zaman iki kişi birbirini anıyor, istiyor. Zaten ölüm kartı her ne kadar bir bitişi içerse de aynı zamanda cinsel tutkuların kartı da. Bunu da söyleyelim. Evet, yani bir süreç, belki hani bu zamana kadar şunları gördünüz diyelim. Bir duraksama, gelişmelerin bir süre durması. Ama hala iyi şans olasılığının yüksek olması var. Onun haricinde barış var, bakar mısınız? Bu kişi eğer çok cimri enerjilerdeyse, bakın şöyle bir cömertlik abidesi gibi kesilecek karşınıza. Şöyle bir daha çok tutkulu, arzulu, ne istediğini bilir. Böyle hoş enerjilerde ve size bir şeyler sunuyor, veriyor. Görebildiniz mi? Teklifler ya da herhangi bir şey için böyle bir jestler görebilirsiniz. Evet, İmparatoriçe'de de yine doğurganlık enerjisi var, bolluk bereket enerjisi var. Belki evlisin, eşin için dinliyorsun. Belki çocuk düşünüyorsunuz. Burada çocuk enerjisi de var. Bunu da söyleyelim. Hep taçlar çıkıyor demiştik, hatırladınız mı? Hep orada bir taçları çok 2-3 tane ben taç enerjisi gördüm. Yeni durumlar demek. Evet, taçlardan bahsediyorduk. Şimdi burada doğurganlıktan bahsettim zaten ama duygusal doyum var. Daha güvenilen bir hal var ilişkinizde. Yani bu ilişkiye güvenebileceğin ya da bu kişiye güvenebileceğin adımlar gelecek de olabilir. Ama fiziken etkilendiğiniz biri gibi de çıktı. Burada estetik seçicilik var ve siz her zaman böyle aklınızdaki profile, kalbinizdeki profile bu insan uyuyor gibi. Açık tenli olabilir. Açık renkli saçlı da olabilir. Böyle kumral sarı gibi, beyaz tenli böyle bir insan daha çok görünüyor. Yani çıkış şekline göre bunu yorumlayabiliriz.
Burada da bunları görebildik ama çok yaratıcı dönemleri ilişkinizin. Karşı taraftan beklemediğiniz hamleler, cümleler duyacak, görecek olabilirsin. Bunlar ilişkiye renk katacak gibi. Bakın araba kartı haber demek zaten. Size doğru bir yürüyor, hatta koşuyor gibi de. Bunu da söyleyelim. Seni çok arzuluyorum. Tamamını söylediğimiz şeyin sanki kopyası gibi. Aşıklar kartında da, ölüm kartında da bakın istemek vardır, arzulamak vardır, cinsel çekim vardır, tensel uyum vardır. Bu insan gözlerini kapattığı zaman sizinle alakalı bir şeyleri anıyor, istiyor, özlüyor. Bir çekiciliğiniz var. Zaten İmparatoriçe kartında hani aşk tanrıçası, evrensel bereketin sembolü Venüs aslında bu. Yani ilişkinizde huzur, şifa, bereket geliyor. Uykusuz geceler bitiyor diyelim. El kol bağlanması, düğümlü şeyler, ardını arkasını kestiremediğin enerjiler bu ilişki hayatınızın üzerinden çıkıyor. Evet, böyle bir parıldayacaksınız gibi, bu ilişki size çok yarayacak gibi görünüyor. Parıldama enerjiniz yüksek. Peki, böyle geldi. Şimdi sevgili dostlar, açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey de gönlünüzdeki gibi olsun inşallah. Hoşça kalın.